Evet arkadaşlar, şimdi biz maskelerimizi taktık. Bugün e, bisikletlerimizle şöyle gösterelim. Bisikletlerimizle kan vermeye gidiyoruz. E, yollar bomboş. İstanbul'da bisiklet sürmenin tam keyfi, tam zamanı. İşte görüyorsunuz şu an. Yani bir tane araç geçmiyor. Bakalım bugün başımıza neler gelecek yolda. Ee, ben de çok merak ediyorum. Ee, polislerin çevirebilme ihtimali var ama biz tabii e, Kızılay'ın bize gel- geldiği mesaj var. Kızılay'ın bize gönderdiği mesaj var. E, bu mesajda kan e, verenler için bir müsaade var. Biz de bu müsaadeyi kullanarak e, mesajımızı göstererek kan vermeye gittiğimizi söyleyeceğiz ve bize zaten müsaade edecekler. Evet, İçişleri Bakanlığı'nın da bu şekilde açıklaması oldu. Yollar boş olunca kısa mesafelerde e, ters yönden gittik. Şimdi normal yolumuza devam ediyoruz. Evet Tuncay, boş yollar nasıl gidiyor? Tuncay uzun zamandır bisiklete binmiyordun. İlk defa şimdi bindi. Hafif bir rampamız var. Şimdi tırmanışa geçtik. Kısa bir rampa. Tuncay tıkandın galiba. Evet, küçük bir meydandayız. Pastane açık. İnsanlar pastaneden alışveriş yapıyor. Bakalım çevirecekler mi Tuncay? Evet, sol tarafta bulunan polisler herhangi bir şey söylemediler. Tuncay, sol taraftaki polisler bizi gördü, bir şey demedi. Şu an buralarda araçsız gezmek kadar güzel bir şey yok. Normal günlerde burada olan trafik. Ha, kuşlar bile yola inmiş. Evet arkadaşlar, şu an bir araba geliyor. Polis arabası. Ama evet, o da durmadı. Polisler durmuyor. İlginç. Motorlu polisler de geçti şu an. Yani motoru olan bir polis geçti yanımızdan. Bundan önce de bir araç geçti. Polis aracı. O da durdurmadı. Hiçbir şey sormadılar. Ee, bakalım nerede soru durduracaklar bizi, merak ediyoruz. Tabii bizim bir bahanemiz, geçerli bir sebebimiz var gerçi ama yine de merak ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Şu an Eski Edirne asfaltına çıktık. Ee, yol bomboş gördüğünüz gibi. Tramvay da aynı şekilde. Sakin sakin, yavaş yavaş enerjimizi tüketmeden, çünkü kan vereceğiz, gidiyoruz. Bayrampaşa istikametine doğru devam ediyoruz. Evet, Bayrampaşa meydandayız. Şimdi birazdan Bayrampaşa Polis Merkezi'nin önünden ve e, Bayrampaşa Çevik Kuvveti'nin önünden geçeceğiz. E, bakalım orada herhangi bir kontrol olacak mı? Burada da şu an herhangi bir kontrol yok. E beş şu an bomboş. Yol bomboş. Devam. Evet, şu an kaldırımdan Topkapı surlara doğru gidiyoruz. Kolay gelsin. Evet, şu an Topkapı tramvay durağındayız. Ee, ana yola inmeye çalışıyoruz. Evet, şu an ana yola çıkmış bulunuyoruz. Topkapı surların oradayız. Sıkışa sıkışa gittiğimiz yolda şu an rahat rahat el bile bırakabiliyoruz. Evet, solda polislerimiz var. Ama yine bir şey demediler. Polis aracımız burada duruyor. Yine içi boş. Devam ediyoruz. Evet, geldik. Şimdi kırmızı ışık bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Kızılay Çapa'daki kan merkezine geldik. Şimdi buradan kan bağışımızı yapmaya e, içeri giriyoruz. Hadi bakalım.
Kan bağışı yapmak için geldik.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bir normal kan alalım sizden.
Ee, aferez vermek istemiştik ama.
Tamam. Süper, daha iyi olur.
Bir de arkadaşımız daha önceden e, yani plazma vermek için geldi.
Ee, Covid geçirdik mi?
Geçirdim.
Kapıdan çıkınca sağdaki araca sizi yönlendirelim. Siz e, trombosit için burada doldurabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi Kızılay Kan Merkezi'ndeyiz. Burada e, şu an bekleme alanında bekliyorum çünkü e, şu an yataklarda kan vermek isteyen insanlar var. E, biz de şu an sıramızı bekliyoruz. E, aferez kan bağışını yapıp daha sonra bisikletimizle e, yolumuza devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Aferez kanla normal kan arasındaki bilgiyi sizden alabilir miyim?
Tabii ki trombosit bağışı yılda yirmi dört defa yapılabilir. Trombosit hücreleri kendini yetmiş iki saatte bir yenileyen hücrelerdir. O yüzden minimum yetmiş iki saat geçtikten sonra kişiler bağışçı olabilirler. Haftada bir, iki haftada bir bağış aralığı kişinin müsaitliğine bağlı olarak karar verilerek yılda maksimum yirmi dört şeklinde. Eğer ki arada bir kırmızı kan bağışı yapılırsa şayet bir ay geçtikten sonra tekrar trombosit bağışıyla devam edilebilir. Kimler kullanır dersek en çok lösemi hastaları, lenfoma hastaları ve diğer kanser hastaları kullanmakta ve ihtiyaç duymaktalar. Bazen aynı hasta her gün gün aşırı ihtiyaç duyabilmekte. Sağlıklı bir kişide trombosit düzeyi yüz elli bin ve üzeriyken o hastalarda beş ila on rakamına kadar düşmekte. Kemik iliği nakli olup hastanın tamamen iyileşmesine kadar geçen sürede bu hastanın yarına çıkması için verilen bu trombositlere ihtiyaç duymaktadır. Sadece kan grubu uygunluğu yeterli olmaktadır. Bu şekilde.
E, şu anki kan ihtiyacı ne durumda peki?
Trombosit için özellikle söyleyebilirim. Trombositin kullanım süresi damardan çıktıktan sonra beş gün olduğu için stok şansı olmayan bir ürün. O nedenle daha çok bağışçıya ihtiyacımız var. Kırmızı kan içinse gezici ekiplerde meydanlarda yeterince şu an alınabilmektedir.
Plazma bağışının durumu peki?
Plazma bağışımız şu an her gün yaklaşık yirmi ile otuz arasında değişmektedir. Sağlık Bakanlığı'nın yönlendirdiği talepler doğrultusunda arkadaşlar randevulu olarak o hizmeti veriyorlar. Şu an plazma alınanlar daha çok stok amaçlı, olası ikinci dalgada kullanılacak şekildedir.
Peki plazma verenler hangi süreyle tekrar verebiliyor?
Bir yıl içerisinde maksimum üç defa plazma verebiliyorlar. Covid hastalığı geçirmiş, bir test pozitifliği, iki test negatifliği olması gerekiyor. Hastalık pozitifliğinden sonra yirmi sekiz gün geçecek ve daha sonrasında da bir ay içerisinde üç defa plazma bağışı olabiliyor.
Anladım. Te- teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz kan bağışımızı yaptık. Şu an Topkapı'daki e, parkta oturuyoruz. Biraz dinlenmek istedik. Evet, kanlarımız bu şekilde alındı. E, ben trombosit kan bağışı yaptım. E, beyaz kan olarak da söylenebilir. Aferez kan bağışı deniliyor. E, bunu çok kısa sürelerde verebiliyorsunuz. Bununla alakalı bir sorun yok. E, kan, normal kan gibi üç ayda bir vermeniz gerekmiyor. Bunu sık sık e, verebiliyorsunuz. E, ben de şimdi sözü Tuncay'a vermek istiyorum. Tuncay da plazma bağışı yaptı. Tuncay, bu konuda plazma bağışı yapmasını istediğin insanlara ne öneriyorsun?
Ee, şöyle e, yaklaşık iki hafta önce e, babaannemi kaybettik. E, o da iki defa e, plazma tedavisi gördü. E, yani o, o ara e, plazma e, kan bağışı için aslında e, e, kan bulmak da bizim için e, sorundu. Çünkü e, çok da insanlar da ürküyor. Antikor, kendilerinde antikor biteceği için. Ee, şöyle bir şey var. Ee, yaklaşık ilk negatif, e, negatif aldıktan yirmi sekiz gün sonra e, plazma bağışı yapabiliyorsunuz. Bu bağışlar da üç defa yapılıyor. E, üçüncü defadan sonra almıyorlar. E, yani korkmayın, sizde antikor bitmiyor. E, biz babaannemizi kaybettik ama e, başka babaanneler yaşasın diye e, ellerimizdeki imkanları kullanmamız lazım. E, Covid'in ne zaman nasıl bulaşacağı hiç belli olmuyor. Ee, yani evet, yani
Sen de bunlardan birisisin. Bu Covid olan arkadaşların e, birisi.
e, tabii bayağı zor süreçti.
Zor bir süreçti.
Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık sekiz gün e, ateşim yani otuz sekize geldiğinde rahatlıyordum diyeyim. Yani kırklarda seyrediyordu. E, ben e, hastaneye yatmamak için direndim çünkü annem de Covid'liydi. Birçok akrabam da öyle. Yani e, başınıza gelmeden pek bilemezsiniz ama dediğim gibi e, yani e, Covid hastaları için, iyileşmiş Covid hastaları için söyleyeceğim şu: mutlaka plazma bağışı yapsınlar. Çünkü bayağı önemli bir şey. Yani e, yakınları e, yani dışarıda e, hastalarını beklerken e, hastaları içeride yalnız ölüyor bu süreçte.
Evet.
E, biz de bunu belli nebze yaşadık. E, yani dediğim gibi plazma bağışı mutlaka yapalım. E, ya kan bağışı da yapalım. Ee, özellikle biz gittiğimizde çok da e, yoğun değildi. Talep de çok fazla yokmuş. Bunu da sorduk. E, mutlaka kan bağışı da, plazma bağışı da yapalım.
Şu an şu an ihtiyaç var arkadaşlar. Aynı şekilde trombosit kana da ihtiyaç var. E, sadece plazma olarak düşünmeyin. Diğer e, kan e, vermeleri de düşünün. Size bu konuda e, bir çağrıda bulunuyoruz. E, İnşallah sizler de bu videoyu izledikten sonra kan vermek için e, Kızılay'ın merkezlerine gidersiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, bizlere desteklerinizi bekliyoruz.